Start verildi ve koşu başladı. 8 numaralı Terrubia 1,5 boy kadar geç çıkış yaptı. 7 numaralı She Is Approved da 2,5 boy kadar oyalandı. Liderliği alan tay 1 numaralı Afrozi oldu. Farkı 1 boy yaptı. İkinciliğe 4 numaralı Luke News girdi. Bunun hemen dışına 6 numaralı Marie Curie dolandı. Bu 3 tay önde süratli. Bunların 2,5 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 3 numaralı Galadran var. Bu tayın hemen dışına 8 numaralı Terrubia geldi. 2 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 2 numaralı Eastern Star var. Bunun da dışında 7 numaralı She Is Approved şeklinde safkanlar virajı dönmek üzere. 1 numaralı Afrozi virajı da yarım boyluk farklı önde döndü. 4 numaralı Luke News takipte. Ortadan 8 numaralı Terubia'nın, bariyer dibinden 2 numaralı Eastern Star'ın atakları var. Dıştan da 4 numaralı Luke News gelmeye çalışıyor. Bu sırayla safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor. 3 numarada Galadran bariyer dibinden az farklı liderliği aldı. Ortadan çıkamadı Eastern Star. Yanından 4 numaralı Luke News kendini gösterdi. Gerideki gruptan da dıştan 6 numaralı Marie Curie'nin sprinti var. Yanındaki, evet, She Is Approved'la birlikte son metreler ortadaki 7 numaralı She Is Approved, dışında 6 numaralı Marie Curie mücadelesi. Son metreler, ikisi beraber girdi fotoya. 4 numarada Luke News 3. oldu. Daha gerideki 3 numarada Galadran 4. 2 numarada Eastern Star'da yarışı 5. olarak tamamladı. Kritik bir bitiriş var. 6 numaralı Marie Curie mi? 7 numaralı She Is Approved mı? Hangisi kazandı? Karar varış hakemlerinin.